Annem sokağa salmıyordu. Çocuklar oyuna almıyordu. Hiç arkadaşım olmuyordu. Şimdi temizlik vakti. Temizlik kulübü derler bize. Takılsın herkes peşimize. Sakın kaçırma, kalma geride. Ortak ol neşemize. Temizlik kulübü derler bize. Takılsın herkes peşimize. Sakın kaçırma, kalma geride. Ortak ol neşemize.
Hayal günü. Hayal günü. Hayal günü.
Ayşe'cim neydi kuralımız? Sofrada telefon yoktu değil mi?
Doğru, özür dilerim.
Arkadaşların da sabah sabah telefona sarıldılar herhalde.
Bir şey yoktur ya.
Aa, ama ne oluyor canım?
Ya Cemil komik videolar atıyordur. Bir şey yoktur.
Kızım hadi bak bakayım bir merak da mı etmiyorsun?
Ama kuralımız.
Hadi tamam izin verdim bu seferlik bak.
Bak.
Bu kim göndermiş?
Ceylan.
Sabahtan beri tin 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 susmadı vallahi. Ya İnternetimi bitirecek.
Ceylan da haftalardır bunu anlatıyor. Da ben tam anlamadım ya.
Ha tabii siz geçen yıl bizim okulda değildiniz. Şimdi şöyle anlatayım. Bu hayal günü kıyafet yarışması gibi bir şey var okulda.
Günaydın gençlik. Hayal günü.
Ceylan tam zamanında geldi. Cemil de bize hayal gününü anlatıyordu. Ne diyor? Kıyafet yarışması mı ne olacak?
Ne? Öyle mi anlattı? Arkadaşlar bu basit bir kıyafet yarışması değil. Burada bizim hayallerimiz yarışıyor. Her yıl farklı bir tema oluyor.
Evet, geçen yılınki uzayda yaşamdı mesela.
Uzay prensesi kostümüyle Buse birinci olmuştu.
Bu yılki konu ne?
Bu yılki konuda açıklanacak işte. De siz niye Şirin Hoca'dan azar işitmiş gibi duruyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Ya ne var ya?
Ayşe, sence bu yılın konusu su altında yaşam olabilir mi? Fikrim hazır. Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar kendi aranızda konuşmayın.
Ayşe, sence masal kahramanları teması da olabilir mi? Bu da güzel bence.
Çocuklar.
Arkadaşlar, Hayal Günü yarışması bu yıl Cuma günü yapılacaktır.
Temamız ne? Temamız önemli bizim için.
Karar verip hazırlanmanız için bir haftanız vardır. Hayal günü sadece kostüm değiştirmekle alakalı değildir. Canlandırdığınız karakterle ilgili bilgi de vermek zorundasınız. Bu yılın konusu tarihte yolculuk.
Güzel konu.
Hürrem Sultan! Hürrem Sultan! İlk ben dedim, itiraz yok. İlk ben dedim. Kimse ağlamasın.
Tamam tamam sen aldın. Nerede kalmıştık? Hürrem Sultan. Benim de kafamı karıştırdınız.
Ya sabahtan beri Hürrem aşağı Hürrem yukarı, Hürrem aşağı Hürrem yukarı. Ya bir kostüm üzerine bu kadar fazla konuşulur mu ya?
Geçen yıl Buse kazandı diye çok bozulmuştu. Bu yıl da hırs yaptı. Sen ne olacağını düşündün mü peki?
Ben Hezarfen olacağım. Sana sormalı Cemil, sen ne olacaksın?
Nail Süleymanoğlu olayım dedim. Ama bütün gün halter kaldırarak gelmek biraz zor geldiği için Nasrettin Hoca olacağım galiba.
İyi fikir.
Değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de Hezarfen için kanat prototipimi tamamladım.
Sen Hürrem Sultan'la ilgili her şeyi biliyorsun galiba.
Biliyorum tabii. Saçı açık oluyor genel olarak ama topuz da yapıyor. Ama tam topuz olmuyor böyle. Biraz kabarık bir topuz oluyor. Böyle işlemeli kıyafetler falan giyiyor. Çok güzel.
Duydun mu? Ceylan da senin gibi Hürrem Sultan olacakmış.
Kimin daha iyi bir Hürrem Sultan olacağını göreceğiz.
Afiyet olsun efendim.
Ey Şirin hocam, bu yıl ne olmayı düşünüyorsunuz? Gerçi size aslan terbiyecisi olmak çok yakışırdı ama... <laughs>
Söylemeyeyim, sürpriz olsun. Asıl siz ne olacaksınız? Geçen seneki gibi olmasın lütfen.
Ne varmış geçen yılki kostümümde?
Emekli astronot kostümü diye her zaman giydiğiniz kıyafetinizle geldiniz. Biraz yaratıcı olun lütfen.
Hocam o zaman siz bir fikir verin.
Şirin hocam, Serkan Hoca değil. Bana bir fikir verin. Şöyle havalı bir şey olsun. Hocam hadi bana bir fikir verin hadi. Ne giyeyim ben hadi.
Buldum. Kral Midas olmak ister misin? Dokunduğu her şey altın olan.
Altın mı? Kral mı? Vay be! Vay! Kral olurum ben. Ben Midas olurum. Midas olurum. Dokunduğum her şeyi altına çeviririm ben. En azından böyle bir günlüğüne kral gibi ortalıklarda dolanırım. Çok iyi fikirdi. Çok iyi fikirdi.
Kral Midas Saffet. Yaşa Saffet. Midas'ın kulakları, eşek kulakları Saffet. Midas'ın kulakları, eşek kulakları. Midas, kulak, eşek.
Evet.
Ceylan gel, Ceylan gel, Ceylan gel, Ceylan gel, Ceylan gel, Ceylan gel.
Tamam.
Ceylan, Ceylan.
Saat.
Hoş geldin Ceylan.
Hoş buldum.
Bunlar ne böyle? Ne var bunların içinde?
Ah, kostümümüz için kumaşlar getirdim. Ayşe için de birkaç bir şey var.
Kim olacak Ayşe?
Uzun değerlendirmelerimizden sonra...
Malhun Hatun olmaya karar verdim.
Ay gerçekten mi?
Evet. Bir sürü kişiye baktık. Ayşe Malhun Hatun'u kendine yakın buldu.
Bir de biz çok uyumlu olacağız. Ben Hürrem Sultan, sen Malhun Hatun.
Neyse biz yukarı çıkıyoruz. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Gel.
<laughs> Şaşırdım güzel.
Ay baba ya. Ay.
Ay çok eğleneceğiz bugün Ayşe.
Sürpriz! Bizim kostüm buluşması yapacağımızı öğrenince kendisi de gelmek istedi Buse. Yani belki onun da fikirlerini alırız değil mi?
Alırız alırız. Çok da güzel fikirler alırız.
İnternette Malhun Hatun için hem Orhan Bey'in hem de Osmanlı İmparatorluğu'nun annesi diye yazıyor. Daha ortada devlet falan yokken insanları bir araya getirmiş. Orhan Bey'i de bir lider gibi yetiştirmiş.
Oo, gerçekten iyi. Aa bak ben biliyorum, bir tane kocaman oku var ya böyle atıyor. Uf, çok havalı bir şey.
Değil mi? Hürrem Sultan'ın da hayatı var bu sitede. İstersen sen de bir bak.
Yok ya, sonra bakarım. Benim için şu an Hürrem Sultan kostümü önemli.
Buse sen kim olacaksın?
Benimki sürpriz olsun. Kızlar şimdi. Bu böyle önden pelerin gibi duracak ama böyle açtığımda kanat gibi duracak. Nasıl?
Çok iyi fikir.
Çocuklarım, hadi ara verin de meyve yiyin biraz.
Ya Melek teyze, sana bir şey soracağım. Sence Şirin Hoca okula eşekle gelmeme izin verir mi?
Niye çocuğum, servis yok muymuş?
Ha yok, öyle değil. Yani Nasrettin Hoca eşeksiz olmaz gibi geldi de.
Sen şakalarınla kapatırsın o eksikliği.
Anne, bizi lafa tutma sen.
Tamam oğluşum, ben meyveleri bırakıp çıkıyorum.
Cemil, silikon tabancasını uzatır mısın?
Hemen. Tabii. Hemen.
Bu ne ya? <laughs> Ya Cemil ya.
Sonra da hoca demiş ki... Düdüğün doğurduğuna inanıyorsun da ya tutarsa?
Dostum, sen Nasrettin Hoca fıkrası okumaya biraz ara ver istersen. Hepsini birbirine karıştırmaya başlamışsın.
Göstereceğim ona günü göstereceğim. Şirin Hoca'ya da şikayet edeceğim. Okuldan atılsın.
Ne oluyor ya, bir dakika.
Ne oluyor Ceylan, neden bu kadar sinirlisin?
Bu senin paylaştığı videoya bakar mısın? Dün söylediğim her şeyi almış. Bir de bunu yetmiyormuş gibi videoya paylaşmış. Görüyor musun?
Hürrem Sultan olacağım. Öyle bir kostüm hazırlayacağım ki. Böyle pelerin olacak. Sonra kollarını açınca da kanat gibi duracak. Çok güzel olacak. Bu yarışmada gene ben birinci olacağım.
Bu ne ya? Yok artık ama daha da yani.
Benim bulduklarım sayesinde o bu yıl yine birinci olacak. Ya hem sen niye çağırdın ki Buse'yi?
Ben çağırmadım. Bizim buluşacağımızı öğrenince kendisi davet ettirdi.
Aslında hata bende. O gün casusluk yapmaya geldiği çok belliydi. Bu yılda birinci olamayacağım ya. Yine kazanamayacağım ya.
Ya Ceylan, ya üzülme. Belki daha iyi bir fikir bulursun.
Evet. Hem de demin söylediği internet sitesinden de Hürrem Sultan'a bakarız. En güzel kostüm senin olacak. Hiç şüphem yok.
Ceylan, sen dünyanın en yaratıcı kızısın Ceylan. Unutma.
Gerçekten mi ya? Teşekkür ederim.
Evet. Gerçekten. Hakikaten.
Yolculuk, yolculuk, nasıl bir yolculuk bu? Yolculuk, yolculuk, tarihte yolculuk bu.
Kim neyi nasıl yapmış diye bir de yakından bakalım.
Gel hadi seninle tarihte bir yolculuğa çıkalım. Ne göreceğiz acaba bakınca tarihin penceresinden?
Hoş bir koku geliyor burnuma tarihin tenceresinden.
İnanamıyorum bu gördüğümüze, karşımızdaki canlı bir Müze kitaplardaki insanlarla konuşuyoruz sanki yüz yüze. Yolculuk, yolculuk, nasıl bir yolculuk bu? Yolculuk, yolculuk, tarihte yolculuk bu.
Hadi çok güzel olmuşsunuz kızlar, çok güzel. Ver bakayım.
Nereden böyle? Seferden mi?
Hayır, seherden. <laughs> Gül oğlum ya, gül. Mutlu ol biraz. Hadi bakalım hadi. Ha.
Günaydınlar.
Evet.
Hocam, Saffet'im.
Evet. Merhaba.
Hocam bunu tahmin edeyim. İlk kadın yazarımız Fatma Ali oldunuz değil mi?
Bravo vallahi. Hemen anladınız hocam. Nasıl anladınız?
Hocam, baksanıza resimdekinin aynısı olmuşsunuz. Saffet, sen de harika bir Kral Midas olmuşsun da kulakların eksik değil mi?
Yani ne kadar komiksiniz hocam, ne kadar komiksiniz. Aşk olsun Serkan hocam. Yani evelallah kulakları da ayarladık. <laughs>
<laughs> Harika. Şimdi sana Kral Midas'la alakalı şöyle ilginç bir bilgi vereceğim. Aslında hocam size Fatma Ali ile alakalı ilginç bir bilgi vereyim.
Serkan hocam bırakın şimdi bu tarih dersini de. Siz ne zaman giyeceksiniz kostümünüzü?
Rica ederim hocam. Ben zaten giyineyim. Nasıl? Benzemişim değil mi?
Anlamadım. Neye benzemişmişsiniz?
Aşk olsun hocam. Bir ipucu vereyim. Cisimlerin kuadratik formu desem. Evet. Doğru bildiniz. Bu üstümde gördüğünüz Arf teoremi. Cahit Arf oldum ben.
Aa, şimdi anladım. Şimdi anladım. Tamam. Tamam. Nereden geldi aklınıza hocam?
Hocam geçen gün markette alışveriş yapıyorum. Paralar böyle havada uçuşuyor. Dedim benim hocam müdürüm 50 liranın üzerindeki resim olmuş. Ben de dedim kendi hayatını bilime, matematiğe adayan Cahit Arf olayım dedim. Saygılarımla arz ederim.
Vallahi tebrik ediyorum hocam.
Ya Ali, sen Hezarfen olacaksın deyince ben gerçekten okulun üstünden uçacaksın sanmıştım.
Ya ne yapalım? Bir haftada ancak bu kadar oldu. Yani önceden bilseydim uçan bir şeyler de yapardım.
Oho! Ceylan nerede kaldın ya? Sizi beklerken sakallarım uzadı.
Of tamam ya. Sence ben bu kıyafetle içinde kolay yürüdüm mü zannediyorsun sen? Zaten beli pot yaptı kıyafetimin. Bir yere falan takılırsa kıyafetim mahvolacak. Birinci de olamam.
Şaka mı bu? Şunun kostümüne baksana. Bu yıl yarışmada işin zor. Haberin olsun.
Saçmalama ya.
Ceylan, kostümün güzel zaten. Daha neyi düzeltiyorsun?
Arkasında pot çıkmış da onu düzeltiyorum. Ha, sen yeğenin arkasında da pot var. Ver onu da düzelteyim ben.
Hadi ya, hiç fark etmemiş.
Ya arkadaşlar küçük şeyler bunlar. Zaten kimse fark etmez.
Sen öyle san. Böyle küçük şeylerden puan kırıyorlar. Senin haberin var mı? İşimi şansa bırakamam ben. Daha sim dökeceğim.
Yo, şu benim sakalı da biraz sim dökelim hanım kızım.
Ya panik yapmayın, panik yapmayın. Bu yangın alarmı. Kesin yine tatbikat yapıyorlar.
Ay bunlar da iyice saçmaladılar ya. Yarışma günü tatbikat mı yapılır?
Yiyecek bir şey.
Nereden çıktı ya?
Çocuklar hepiniz geldiniz değil mi? Korkmadınız yavrularım değil mi?
Korkmadık hocam, korkmadık. Tatbikatta öğrettiğiniz gibi nizami bir şekilde çıktık.
Ay aferin size evlatlarım, aferin.
Hocam.
Aferin.
Vallahi ben her tarafa baktım. Yangın falan yok. Ben yine de diğer çocukları bahçeye aldım. Muhtemelen biri yanlışlıkla çalmış olmalı.
Belki de. Ama birisi bilerek alarmı çaldırdıysa sonu çok kötü olur. Ay neyse hadi çocuklar, hadi içeri. Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hızlı hızlı hadi hadi.
İçeri. Çabuk.
Hadi haydi bakalım hızlı hadi. Allah Allah.
Neredesin sen? Niye alarmı duyunca dışarı çıkmadın?
İşim vardı, o yüzden gelmedim.
Hadi hadi.
Ay vallahi heyecandan çatlayacağım. Bekle beni birincilik. Hürrem Sultan geliyor.
Bence bu sene birinci kesin sen olacaksın.
Ya.
Bakın tekrar söylüyorum. Okula eşek getirebilsem bu yılın birincisi kesin ben.
Hadi depoya.
Elbisem.
Kanatlarım. Kavuğum.
Her şey bitti.
Ay bu hale mi çıkacaksınız sahneye ya? <laughs>
Ben yokum arkadaş. Bu halde sahneye çıkıp kendimi rezil edemem.
Cemil haklı. Şu hale bak ya.
Her şey boşa gitti.
Hayır, hiçbir şey boşa gitmedi. Hazarfen ilk kez uçacağını söyleyince herkes gülmüştü. Ama o gülenlerin hiçbirini tanımıyoruz bugün.
Doğru.
Peki Nasrettin Hoca'nın tek özelliği kavuğu ya da kaftanı mı?
Hayır tabii ki. Zekası ve mizahı.
Sen de öylesin Cemil. Zeki ve komiksin. Sakala falan ihtiyacın yok yani. Ceylan, Hürrem Sultan'ın hayat hikayesini burada en fazla sen biliyorsun. Daha bu sabah bana ne kadar zor bir çocukluk geçirdiğini anlatmıştın Hürrem Sultan'ın.
Evet, saraya girmeden önce.
Peki hemen vazgeçseydi onu hiçbirimiz hatırlar mıydık? Ben ne olursa olsun o sahneye çıkıp Malhun Hatun'un hayatını anlatacağım. İsteyen gelir, istemeyen burada üzülmeye devam eder.
Malhun Hatun da burada olsaydı aynen böyle konuşurdum. Arkadaşlar ben karar aldım. Ben de artık çıkıyorum sahneye.
Evet, teşekkür ediyoruz çocuklar Karacaoğlan'a. Şimdi sıra kimde? Cemil. Cemil gel evladım, gel, sıra sende, gel. Koş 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 koş. Yavrum sen ne oldu? Ben anlamadım.
Arkadaşlar ben Nasrettin
Hoca, kavuğun yırtılmış.
Öf, lafa bak.
Yırtık değil evladım. Gazı kaçmış aynı senin gibi.
Vay be! Helal hoca!
Ben benzinliğe gidince onu şişiririm de. Seni ne yapacağız?
Benzincide ne işin var hoca?
Saman yoktu. Eşeğe tüp taktırdım.
Eşek diyorsun da eşeğini göremiyoruz hoca.
Kavgada söylenmez, kavgada.
Hocanın eşeğini görmek istiyorsanız koca alkışlarınızla Saffet pardon. Midas abi. Yarı kral Midas. Tacını takta bir selam ver Midas. Arkadaşlar, Nasrettin Hoca güldürürken düşündürür. Bazıları da düşündükleriyle yüzümüzü güldürecek ileride. Ve büyük alkışlarınızla sahneye Ali'yi davet ediyorum.
Yürü be Ali. En iyi öğrencilerinden.
Maketi kırık ama hayalleri uçuyor. Ve bir koca alkış da. O olmasaydı hepimiz vazgeçmiştik. Ayşe! Ve tabii ki kostümü paramparça ama onun bilgisi tam. O tabii Hürrem Sultan. Ceylan!
Yürü be Ceylan.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bu yarışmaya katılmadan önce Hürrem Sultan hakkında bilgilerim çok azdı. Onun güzel kıyafetler giydiğini, Topkapı Sarayı'nda dolaştığını, Kanuni Sultan Süleyman eşi olduğunu biliyordum. Araştırdıktan sonra ne kadar büyük bir diplomat ve ne kadar yardımsever biri olduğunu öğrendim. Çocuklar ve hastalar için yaptıklarını öğrendikçe aslında Buse arkadaşımız gibi çoğunuzun onu tanımadığını öğrendim.
Çocuklar, bu yılda hepiniz harikaydınız. Ama içinizden bir kişi öne çıkarak bu yılın birincisi oldu. Kostümleriniz müthişti. Ama biliyorsunuz ki bu bir kıyafet yarışması değil. Vermiş olduğunuz oylardan anlıyorum ki hepiniz bunun farkındasınız.
Çocuklar, sizlerin oylarıyla Hayal Günü yarışmasının bu yılki birincisi seçtiği kişiyi bize en başarılı şekilde anlatan Ceylan!
Tarihten birini seçtik, bir günlük yerine geçtik ve konuştuk onun sözleriyle. Tarihten birini seçtik, bir günlük yerine geçtik, dünyaya baktık onun gözleriyle. Gördük ki bazı şeyler hep aynı, bazı şeyler hep aynı. Ödülleri alanlar, her zaman çalışanlar. Yarı yolda kalanlar, tembelliğe alışanlar. Ödülleri alanlar, her zaman çalışanlar. Yarı yolda kalanlar, tembelliğe alışanlar.
Bütün bu ünlü insanlar ve o büyük kahramanlar.
Onlar da bizim gibi çocuktular.
Bütün bu ünlü insanlar ve o büyük kahramanlar.
Onlar da bizim gibi çocuktular.
Bazı şeyler hep aynı. Bazı şeyler hep aynı. Ödülleri alanlar, her zaman çalışanlar. Yarı yolda kalanlar, tembelliğe alışanlar. Ödülleri alanlar, her zaman çalışanlar. Yarı yolda kalanlar, Güzelliğe alışanlar.